Ben yirmi birinci devayı okuduğum zaman e, önce kendi çocukluğumla ilgili bir şey aklıma geldi, hatıra canlandı yani. E, <coughs> ben çocukken aşağı yukarı senede en az bir defa tonsillit olurdum. E, yani üç gün ateşler içerisinde yanar, yanıp yatardım. Ondan sonra e, o zaman kendimi çok garip hissederdim. Ee, annemin beni sevip sevmediğinden emin olmak isterdim. Böyle enteresan bir şey. Ee, o zaman tabii o zamanki insanların da böyle beş tane çocuk var. Ondan sonra bayağı bir yoğun e, sorumlulukları var. Ee, annelerin ilgisi zayıf. Ama hasta olduğum zaman o ilgiyi görmek isterdim. Annemin o şefkatli eli bana uzandığında e, gerçekten çok e, mutlu olurdum. Ve annemin beni şefkatle sevdiğini fark ederdim, hissederdim. E, bediüzzaman bunu burada başlangıçta bunu anlatmış. Yani e, şeylerin e, <clears throat> e, e, hastaların bir şefkate ihtiyaç olduğunu ve bu şefkati e, bir şekilde ondan sonra e, yakın çevresinden görmek istediklerini, e, ben de kendi hayatımda pratikte bunu yaşadım. Bizim kültürümüzde de mesela sonuçta şu anda işte hastanelerde batıda örneği olmadığı kadar çok hasta ziyareti yapılır. Ondan sonra e, bunu da yine e, ben kendi şahsıma e, buraya bağlıyorum. E, bir başka şey e, yoğun bakımlar. E, yoğun bakımlarda mesela insanlar, yoğun bakıma yatmış olan hastalar, modern tıp e, daha çok şey, e, bir e, hastayı bir materyal gibi görüp ondan sonra ışığın olmadığı, zaman kavramının olmadığı, hiçbir sosyal ihtiyacın hesaplanmadığı bir alan olarak planlanmış, bodrumlara kapatılmış. Ondan sonra hastaların duygusal ihtiyaçları hiç gündem edilmemiştir. Yeni yeni E, bu gündeme gelmek e, gelmeye başladı. İşte yoğun bakımda e, hasta şuuru tamamen kapalı oldu, olsa bile e, bir kişi bile olsa bir ziyaretçi, günlük ziyaretçi kabul etmek gibi. Ondan sonra hastayı gün ışığından faydalandırmak gibi yoğun bakımlar daha e, penceresi olan, dolayısıyla güneşin doğduğu, battığı e, yerlere yatırmak gibi. Hatta işte bir şekilde çevreyle ilgisini kaybetmemesi için e, e, televizyon koymak gibi filan e, bizim kültürümüzde ve e, Risale'de bahsedilen e, bir anlayışa doğru bir değişme başladı. Ben bu aşamada bu kadar e, söylemek istiyorum.
Şimdi şu şöyle hocam, bir tanesi şu. E, hastanelerde tabii bu iki bin yıllarından sonra e, insanların maneviyatını öne alan e, yaklaşımlar ağırlık kazanmaya başladı. E, hastanelerimizde bu tip yapısal değişikliklere gidiliyor mu? Ve sizin gördüğünüz şekilde yeterli mi bu yapısal değişiklikler? E, hastaların maneviyatını da nazara alan. Mesela siz e, yoğun bakım ünitelerindeki değişiklikleri örnek verdiniz.
Şimdi bir manevi hizmet birimi kuruldu e, hastanelerde. E, bu daha önce işte hastanenin imamları oluyordu. Gasilhanede çalışıyorlardı biliyorsun. Eğer mescidi varsa e, orada işte namaz kıldırıyorlardı, cuma kıldırıyorlardı. Şimdi o imamlar, belki kadrolar da zenginleştirildi. Onlar e, ihtiyaç duyan veya talep eden hastalara ziyaretlerde bulunuyorlar. Ondan sonra onlara manevi e, telkinlerde bulunuyorlar. Bu tabii e, bu konu yeni bir konu. Ondan sonra e, bir derinleşmeye ve eğitime ihtiyaç var. İşte Hastalar Risalesi e, burada ön plana çıkıyor. Eğer biz Hastalar Risalesini iyi anlayabilirsek, e, ondan sonra e, ve bunu sindirebilirsek, e, hastalara daha faydalı e, veya daha ikna edici şeyler aktarmamız mümkün olabilir. Yani o manevi şeylerin, yani hocaların e, ve de e, artık diğer sağlık çalışanlarının e, bir katkısı olabilir.
Evet. Hocam bir de şöyle bir soru var. Ee, uzun süre hasta olup psikolojisi bozulan hastaların bakımı tabii ki zor. Bu tür hastalara bakanlara neler tavsiye edersiniz? Bazen de şöyle oluyor, siz hastaya yeterli şefkati gösteriyorsunuz ama e, hastadan bu karşılığı alamıyorsunuz. E, yani hastadan yine kötü davranışlar görüyorsunuz. E, bunun da değerlendirmesini istiyor izleyicilerimiz.
Ben, ben şöyle bakıyorum. Ee, eğer kişi hastadan bir ücret istiyorsa, manevi ücret, e, bence orada yanılıyor diye düşünüyorum. Yani tabii e, yani Allah rızası için zaten isterse annesi olsun, ister babası olsun veya profesyonelce yaptığı bir iş olsun, e, Allah rızasını ön plana koyarsa e, hastanın ne dediğinin veya nasıl baktığının, kendisine teşekkür edip etmediğinin önemi azalıyor yani. Ben e, biraz böyle bakıyorum.
Evet, evet hocam. Teşekkür ediyoruz hocam.
Hocam soru yoksa ben e, bir hatıramı anlatmak istiyorum.
Buyurun.
E, ben burada bir toplumsal bir e, vicdani birikimi algılıyorum bu şeyden.
Buyurun.
E, bir hayatımdan, yani tanıklığını ettiğim bir şeyden örnek vermek istiyorum. Hastalığın şiddeti arttıkça çevresindeki şefkat de artıyor. Buna bir örnek olarak benim genç e, uzmanlık zamanıma denk gelen, e, görüştüğümde bir arkadaşım da sayılabilecek birine siroz başlangıcı tanısı koydum. Ondan sonra e, hastalık çok hızlı ilerledi. E, o zamanki şartlarda ne yapacaklarını da bilemediler. E, ailenin durumu da iyiydi, maddi durumu da iyiydi. Ondan sonra e, yani sadece Amerika'da bir ameliyat, yani yeni karaciğer takılarak e, şey tedavi edilebilirdi o zamanki şartlarda öyleydi yani. Fakat e, aile şaşkınlığından, e, o zamanki parayı bir araya getirmeyi becerememesinden filan e, onu akıl edemedi. E, o arkadaş komaya yakın bir semi koma diyoruz biz ona, yarım koma diyelim. O duruma geldi. Artık günlerini saymaya başladık. E, bir yakın akrabası, e, arkadaşı, akrabası da değil. Hemen onları harekete geçirdi. Aileden kendisi para koydu. Ailenin parasını toparladı. Ondan sonra gerekli parayı, ki çok paraydı o zaman, onu Amerika'ya gönderdiler. Ondan sonra hatta ben o komadaki arkadaşı ben uçağa bindirdim. Öyle gitti yanında kardeşiyle beraber. Sonra hala da yaşıyor. Ondan sonra bu bir toplum vicdanının bir birikimiyle olabilen bir şey yani bu tür şeyler. Ondan sonra bunu hastalar da bildiği zaman, bunu hissettiği zaman kendini e, yalnız yalnız hissetmeyecekler. Yani bizim toplumumuz böyle bir toplum açıkçası. Ondan sonra inşallah daha da iyi olacağız. Yani şimdi değil mi? Dünyanın e, en e, fazla yardımda bulunan, yani e, zenginlik nispetinde kişi başına ortalama en fazla yardımda bulunan ülkesiyiz biz.